Doğuş Bey şunu söylemiş. Rhino öğrenmeden Grasshopper öğrenilmiyor diye biliyorum demiş. Ee, aynen öyle Doğuş Bey. Aslında Rhino öğrenmeden değil, üç boyutlu modelleme bilmeden parametrik modelleme programı öğrenemezsiniz. Ben bunu Grasshopper eğitiminin e, tanıtımında bol bol söylüyorum. Çünkü arkadaşlar Grasshopper demek, Dynamo demek ya da farklı parametrik modelleme programları emir vererek iş yaptırdığınız programlar. Yani o yaptırmaya çalıştığınız işin teorisine o kadar hakim olacaksınız ki emir dizeleriyle programa onu çizdirteceksiniz. Yani deneme yanılması ya da işte mesela heykeltıraşsınız, öyle düşünün. Şimdi normalde standart bir heykeltıraş olarak aldınız önünüze kili, ittiniz, çektiniz, şekillere baka baka çalışırsınız. Bu klasik üç boyutlu modelleme. Ama parametrik modelleme şöyle bir şey arkadaşlar. Başkası yapıyor işi, siz telefonla emirlerle yönetiyorsunuz. Diyorsunuz ki kili önüne aldın mı? Hı, şimdi o kili al, üç yüz altmış derece çevir bakayım. Çevirdin mi? Tamam. Şimdi onun önünde bir yüzey vardır. O yüzey var ya, o yüzeyi al, ayır kenara. Ayırdın mı? Şimdi orada oluşan açıklığa şunu yap. Yani böyle e, işe zaten teorik seviyede hakim değilseniz, kafanızda kurgulayamıyorsanız, üç boyutlu bir modeli sohbetini edemiyorsanız diyelim, e, kurgusal bir şekilde konuşamıyorsanız parametrik modelleme yapamazsınız. Parametrik modelleme yapabilmeniz için önce klasik modellemeye gerçekten iyi hakim olmanız lazım. Öyle söylemiş olayım. Mesela şimdi Rasim Bey'in sorusunda şey dedik ya, basit konular eksik olduğu için karmaşık konularda zorlanıyorsunuz dedik ya. Parametrik modelleme arkadaşlar müdürlük. Yani programa e, sözlü emirlerle iş yaptırttığınız, o rotasyonu yapacaksın ya, aks noktasının başlangıcını sıfır ile elli arasında al. Aksın başlangıcını sıfır ile elli arasında aldıktan sonra rotasyonu da kırk beş derece yap falan diye anlatarak modelleme yaptığınız bir yöntem. O yüzden Rhino bilmen, Grasshopper için Rhino bilmeniz, Dynamo için Fusion üç yüz altmışı da belki Inventor'dı. Dediğim gibi bunu tam hatırlayamadım. Dynamo Inventor mı yoksa Fusion üç yüz altmışın mı parametrik modülüydü? Ee, modelleme işini teorik kağıt üzerinde konuşabilir, ka-, kağıt üzerinde yazabilir seviyede hakim olmanız gerekiyor. Üç boyutlu düşünebilir olmanız gerekiyor. Uğur Bey hoş geldiniz. Ben teşekkür ederim Uğur Bey. Grasshopper eğitimimin kendisi memnun kalmış. Memnun kalmanıza memnun kaldım ben de. Ee, burada arkadaşlar Grasshopper eğitimimi alanlar için küçük bir sohbet. Grasshopper eğitimi biraz zorladı açıkçası beni. Şu anlamda zorladı. Ee, hani bu tercihimin siz de farkında olun diye paylaşmak isterim. Gerçi kursta da biraz paylaştım. Şimdi Grasshopper'da arkadaşlar hani mesela Rhino Max eğitimlerimde ya da e, Şey Corona Unreal Engine eğitimlerimde belirli bir işi parça parça anlatırken derslere de böyle komutları yedire yedire gidiyorum. Yani mesela baştan sona render alacağız ya. O render alma sürecinin ilk dersi render ayarlarında şu konu. İkinci dersi render ayarlarında bu konu. Üçüncü ders kamera falan, böyle güzel başlıklar halinde gidiyor. Grasshopper'da arkadaşlar ee, iş bazlı çalışmak daha mantıklı oldu. Yani her komut için, her alt yaptığımız küçük iş için bir ders başlığı yapsaydım böyle sürekli merhaba şimdi şunu çalışacağız, otuz saniye sonra ders bitiyor. Merhaba şimdi bunu çalışacağız, iki buçuk dakika sonra ders bitiyor şeklinde dersler olacaktı. Ya da o küçük komut için yirmi dakika konuştuğum ama ortaya iş çıkmayan dersler ortaya çıkacaktı. Grasshopper o yüzden haberiniz olsun, biraz daha her örnekte bir iş yaptığımız, o işi yaparken Grasshopper'ın bir mantığını ama modelleme ile ilgili bir sürü farklı komutu kullandığımız dersler oldu. O yüzden Grasshopper eğitimlerinde arkadaşlar ders atlamayın sakın. Ee, başlıkta görünenden çok fazlası var derslerin içerisinde.